Ee, sabah, salı sabahı, sabah beş buçuk gibi biz Antakya'daydık. İndik, Antakya'ya indikten sonra bir zaten beş on dakikada bir Antakya Devlet Hastanesi bahçesindeyiz. Orada zaten e, çadır kent kurulmuş. Orada Sahra Hastanemiz var. E, indik, daha iner inmez her beş on dakikada bir bir sarsıntı, bir şey. Biz bir yandan korkuyoruz, bir yandan ne yapacağımızı düşünüyoruz. Yani çok e, kötü şeyler yaşadık. Ee, şöyle söyleyeyim, o da aslında bir mucize yani. Hani e, biz salı günü orada çalışmaya başladık. E, Antakya'dayız, çalışıyoruz. E, bir yandan bir şeylere yetişmeye çalışıyoruz. Hani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Çadırdan çadıra geçiyoruz acil ekipleriyle. Hani e, hemşireyim. Damar yol açmaya çalışıyorum falan. Bir yerde de sadece hani bir makasla bir şey keseyim veyahut e, serum uzatayım. Hani onu bile yapayım. Bir yararım dokunsun diye bekliyorum. E, ekipler bizi iki saatte bir değiştiriyordu mesela. Uyumaya, dinlenmeye geçiyoruz ama insanların feryadından, e, seslerden şey, uyku, uyumak imkansızdı. Umke ceketli bir beyefendi vardı. Bir benim Samandağ'ına gitmem lazım dedim. Antakya ilçesindeydim ben. Samandağ ilçesine gitmem lazım dedim. Dedi gel bakalım dedi. Dedi ben e, Hatay İl Sağlık Müdürüyüm dedi. Allah karşıma çıkardı gerçekten. Yanında da Tekirdağ İl Sağlık Müdürümüz vardı. İsmimi aldılar. Biz seni arayacağız dediler. Sağ olsunlar yarım saat, bir saat sonra da e, beni aradılar, e, yönlendirdiler. Bir otobüsle Samandağ'a doğru yola çıktık. E, yola çıktık. Yollar çok kötüydü. Benim zaten ailem orada, aklım onlarda. Ama bir yandan da insanlarınıza yardım etmeye çalışıyorsunuz. Yani her yerden yardım çığlıkları geliyor. Hani çocukluğumun geçtiği, sonuçta yirmi küsur yılımın geçtiği bir yer, memleketim. Etrafa bakıyorum. Yürüdüğüm yolda halamın evi yıkılmış, ileride başka birinin evi yıkılmış, tanıyamıyorsunuz. Çığlıklar, yardım çığlıkları. En azından ailemin daha önce haber aldığımda nerede olduğunu biliyordum. Onlara doğru gittim. Akşam on buçuk sularında İşte e, olduğu, oldukları yolda seslenerek kız kardeşime, anneme e, şey yaptım. Onlara ulaştım işte. E, koşup sarıldık, ağlaştık. Var. E, orada çalışırken, Antakya e, Sahra Hastanesi'nde çalışırken bir çocuk geldi bizim yanımıza. E, acil hemen sedyenin üzerinde. Abi dedi, benim gözümü temizler misin? Gözüne baktım. E, moloz parçaları geçmişti gözüne, kan akmış, kan artık kurumuş, e, yanlara doğru akmış gözünün yan tarafında. E, göremiyorum dedi, gözümü açamıyorum abi dedi. Tamam dedim, ben senin gözünü temizleyeceğim, merak etme göreceksin dedim. Ama ona daha sonra hiç göremeyeceksin diyemedim. Onu hiç unutamıyorum yani. Hiç unutamadım, unutamıyorum. Onun dışında e, yani komşumuzun e, saniyelerle kurtulup eşi ve çocuğunun, bebeğinin enkaz altında kalıp komşumuzun e, her iki üç dakikada bir gidip eşine ben buradayım seni bırakmadım demesi. Onlar aklıma geliyor. Onları hatırlıyorum.
Kusura bakmayın lütfen. Onları yaşadım. Bunları unutamıyorum. Ama şunu da unutamıyorum. İnsanlarımızın kenetlenmesini unutamıyorum ben. Çünkü biz öyle bir milletiz ki gerçekten hiç kimseyi kötü zamanda hiç kimseyi ayırt etmeden birbirimize o kadar iyi bağlanabiliyoruz ki. Allah bunu her zaman daim etsin gerçekten. Samandağ'ına da yanımda bir pansuman çantasıyla gitmiştim ben. Hani ilk pansumanımı da babama yapmıştım. Ayağı kesilmişti. Daha sonra işte orada hani gördüğüm insanlara yaralı, hani pansumana ihtiyacı olabilecek, ilk yardımını dokunabilecek insanlara yardım etmeye çalıştım.
Günlük on beş ile yirmi arasında doğumumuz oluyordu bizim. Doğumhanemiz ciddi bir şekilde aktif çalışıyordu. Yeni doğandaki çocuklarımız, bebeklerimiz vardı. Yeni doğan hekimimiz de Bilkent Şehir Hastanesi'nden bir hekimimiz, yeni doğancımızdı. Bebeklerimiz gerçekten anneleri hasta olanlar vardı. Ama bebeklerimizi biz, kendi, her bebek bizim evladımız ama onlar bize emanetti. Onlar bize emanetti. Onlarla beraber onlara baktığım zaman insan hayatın bir an değişebileceğini düşünüyorsun. Yani senin de evladın, o zaten evladımız. E, bunu bir soran anne, soramayan anne de var. Yani onlarla beraber aynı zamanda bir çocuğumuz vardı. Çocuk yabancı uyrukluydu. Ailesini bulamamıştık. Daha sonra devletin belli e, yetkili e, makamlarından e, irtibata geçerek bulmuştuk. O da çok güzeldi. A, özellikle de müdür yardımcılığı yapan arkadaşımız, Kahramanmaraş'ın müdürü, bizimle beraber bir gün ondan böyle sakin otururken abla ben ağlayabilir miyim demişti. Toplayabilsem kendim. O çok beni etkilemişti. Çünkü çok yakınlarını kaybetmişti.
Ben yedi senedir UMKE gönüllüsü sağlık çalışanıyım. Benim hiç unutamadığım anımız şöyle, birçok eksi bir arada bu kadar görmemiştim. on iki yıldır yoğun bakım hemşiresiyim. Ona rağmen bu kadar eksi bir arada görmedim. Bu beni çok etkiledi. Ee, üzerine daha fazla iş yapabilirdik. Hep bunu düşündük. Yapamadık. Çünkü hava şartları olsun, ulaşım şekli olsun bunu sağlayamadık. O da beni çok etkiledi. En çok etkilendiğim olay da enkaza girdiğimiz zaman e, biz canlı diye ümit ederek girmiştik. Tabii ki her şeyi, herkese o şekilde ümit ederek girdik. Anneyle sarılı bir çocuk eks şeklinde bulduk. Hayatını kaybetmişlerdi. Onları çıkartırken yakınlarıyla göz göze geldim. O beni çok etkiledi. O anı hala unutamıyorum.
Arkadaşlar ben şu an iyiyim. Samandağ'dayım. Ailem iyi. Buradaki insanlara yardım etmeye çalışıyorum. Beni merak eden şey yapan varsa e, belki buradan görürsünüz yüklenirse inşallah. Telefon çok çekmiyor. E, buradaki insanlara yardım etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. E, Sayın Bakanlarımız geldi buraya. Savunma Bakanı, Sağlık Bakanı ve Genelkurmay Başkanımız birçok konuda da e, talimat verdiler. Buraya sağlık çadırı falan kurdurmaya çalışacağız. Allah'a şükür sürekli tırlar geliyor. Allah razı olsun herkesten. E, buraya tırlar geliyor yardım için. E, onlara yani sağlık için ihtiyacı olanlara burada bir şekilde ben pansuman yapmaya çalışıyorum elimdeki e, malzemelerle. Orada e, buraya gelen malzeme indirmelerde, şeylerde her şekilde yardım etmeye çalışıyorum. E, dualarınızı eksik etmeyin. E, Allah devletimize, milletimize, vatanımıza güç versin.